Evimiz depremde bayağı bir zarar gördü. Biz de çadırda kaldık gece. Bakalım yardım yapacaklarmış. Bekliyoruz. Yok, uyuyamadık, imkansız, soğuk çünkü. Yerlerde tam battaniyeler falan verdiler ama zor tabii çadırda kalmak.
Ha, oradaki. Oradaki.
Hoş geldin.
Çok zordu, çok soğuktu sabaha karşı. Battaniye olduğu halde yine bu çok soğuktu, yani çok üşüdük. Zaten o korku bize yetmişti. Çok büyük şekilde hani çok sarsıldı. Çocukların korkusundan eve giremedik, yani çocuklar çok korktu.
Uyuyabildiniz mi?
Yok, 2 gündür sabahladık yani resmen. Biraz çadırda gönül rahatlığıyla biraz uzandık ama yine de uyuyamadık. Ne olur ne olmaz diye. Öyle yani o etkisini bayağı bir atlatamayacağız galiba, öyle gözüküyor.
Ev hasar aldı mı?
Duvarlarımız bayağı çatladı. Benim mutfağım darmadağın oldu zaten. Koridor öyle. Bütün cam eşyalarımız paramparça oldu. Yani giden şeye üzülmüyorum da o korkusu bize yetti yani. Yatağımız beşik gibi gitti geldi. Bayağı bir korkutucuydu yani, çok uzun sürdü gibi geldi bize.
Çocuklarınızı nasıl çıkardınız evden?
Çocuklarım odasında çığlık çığlığa bağırıyordu. Ben kalkmaya çalışıyordum yataktan. Devamlı kalkarken böyle düştüm, gidemedim bir türlü yanlarına. Sonra koştum ama zaten bu ranzanın üst katında çığlık çığlığa gözü kapalı şekilde bağırıyordu. Zor bela indirdim oradan aşağıya. Sadece bağırıyordu anne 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 diye. Yani onu oradan çıkarmak, o psikolojisini atlatmak çok zordu. Yani dün kucağıma aldığım halde uyuyamadı çocuk. Yani o kadar korkmuştu. Çok kötüydü yani. Rabbim kimseye yaşatmasın.
Geceyi çadırda mı geçirdin?
Evet.
Korktun mu çok?
Korktum aslında.
Dışarıda geçirdim ben geceyi.
Nerede geçirdiniz?
Yani dışarıda sokakta kaldım işte.
Başınıza ne oldu?
Karanlıkta bir yere çarptım ama fark etmedim nereye çarptığımı. Ya şöyle söyleyeyim, bir anda sarsıntı olunca uykudan uyandım zaten ben. O korkuyla işte elektrikler falan gidince aşağı inmeye çalıştım. O arada bir yere çarptığımı hissettim. İşte biraz kanamış. Onun dışında bir şey yok zaten.
Teşekkürler. Siz nasılsınız? Hepinize geçmiş olsun.
Ben de şimdi aracım yok. Araba
Hemen çekelim.